Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün windpowertk sitesini tanıtacağım. Ayrıntılı bir şekilde tanıtmaya çalışacağım. O yüzden beni dikkatli dinlerseniz süper olur. Bir WhatsApp grubumuz var başlamadan önce. Aşağıda linki var. Katılmak isteyenler katılabilirler. Sistem ayın 31'inde açıldı. Ve sistemin bir Telegram grubu var. Telegram grubunda 1000'e yakın üye var. Telegram grubuna yazı yazılmaya bugün başlanmış. Yani sistem bugün açılmış olarak düşünebilirsiniz. Sisteme kayıt olduğunuz zaman size 30 TL para veriyor. Bakın 30 lira cepte. Şimdi ikinci şu 380 fiyatlı olan için konuşuyorum. Sisteme 300 TL yatırdığınız zaman 85 TL size bir para geliyor. Bu da bir bonus olarak düşünün. 85 TL bonus para geliyor size. Yani siz 300 TL yatırarak şu 380 TL'lik paketi alabiliyorsunuz. Fakat 300 TL ve altı yatırımlar için size 20 TL bonus veriyor. Yani söylediğim şey sadece 300 ve 300 üzeri yatırımlar için 85 TL bonus. Şimdi siz 300 yatırdınız ve 85 TL bonusu aldınız. 385 TL paranız oldu. Bununla hemen bir makine aldınız. Ve içeride 5 liranız kaldı. Biliyorsunuz hesaba kayıt olduktan sonra size 30 TL vermişti. Toplam 35 liramız var. Yani hem makine aldık hem de içeride bir 35 liramız kaldı. O 35 lirayla yani 35 liramız vardı. Bir görev yapmış olduk. Görev yaptık ve bize 25 TL daha verdi. Toplam 60 TL'miz oldu. Süper. Sisteme 300 TL yatırım yaptık. Ve sistemde şu an 60 TL paramız oldu. Şimdi şöyle bir şekilde göstereceğim size. Burada davet etme ödülleri var. Bakın bu çok önemli. Bunu yaptığınız an sistemden hemen para çekebiliyor olacaksınız. Şimdi bunu da göstereceğim size. Şimdi ben deneme amaçlı bir kişiyi davet ettim. Ve hepsinde saydı gördüğünüz üzere. Yani 3 kişilikte de saydı, 5 kişilikte de saydı, 10 kişilikte de saydı. Yani toplam 10 kişiyi davet ettiğiniz zaman bu kişilerin yatırım yapmasına gerek yok. Size buradan bir 60 TL daha veriyor. Şimdi 60 TL'niz oldu. 60 TL'niz olduktan sonra toplam 120 TL paranız oldu. 120 TL paranızı ilk seferlik çekebiliyorsunuz. Niye ilk sefer dedim? Şu şekilde söyleyeyim size. Sistemden ilk para çekiminiz minimum 100 TL oluyor. Sistemden ikinci çekiminiz minimum 200 TL ve 200 TL'den artmıyor. Sadece 200 TL olarak kalıyor. Yani 100 TL ve üzeri çekim bir seferlik. Evet, burayı da anlatabildiğimi düşünüyorum.
Ana paranız bonuslarla birlikte bir 10-11 günde çıkıyor. İkinci yani 300-380 TL'lik olan için, diğerlerini bilemeyeceğim. Kendiniz hesaplayabilirsiniz arkadaşlar bakıp. Şimdi benime geliyorum. Şurası müşteri olan kısım, müşteri temsilcisi. Oradan Telegram'a da giriş yapabiliyorsunuz. Onun dışında banka kartı eklemeniz lazım. Sistemden para çekebilmek için Binance'dan falan çekim yok burada. Sadece banka kartıyla para çekebiliyorsunuz. Lütfen eksiksiz, yanlışlık olmadan doğru bilgiler verip girin banka kartınızı. Başka bir şey kaldı mı bakıyorum. APK'sı var, uygulaması var. Yükleyebilirsiniz Android olanlar için. Ya bu kadar zaten. Başka da bir şey anlatmaya gerek yok. Komisyon oranlarımız %13, %3 ve %2. Yani altınızdaki üyelerden de güzel paralar kazanabilirsiniz. Sistem Ponzi. Dikkatli olun. Yatırım tavsiyesi vermiyorum hiçbir şekilde. Ponzi olduğunu bilerek girin sisteme. Tehlikeli sistemler biliyorsunuz. Karar tamamen size kalmış. Sistem bir günlük. Hemen ilk girenlerden olup para kazanmak istiyorsanız deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Hepiniz hoş gel. <laughs> Kusura bakmayın. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.